Ay. Aa. Bu ne? Hiç bir aile üyesi uyanmamış. En geç ben uyanırdım hep. Allah Allah. Oğlum ne izlediği şeylere bak. Bu ne ya? Kapa şunu. Heh. Allah'ım yarabbim. Bir tane çarpacağım. Neyse. Canım kızım. Dur onu uyandırmayayım. Emma. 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 Efendim. Uyan diye yaptım yani. Çok öyle bir şey yok. Tamam. Ah. Lili. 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 Anne. Alex. Eşol beş kulak. Alex. Alex. Uyansana oğlum. Alex. Uyandım baba. Ne oldu? Oğlum şekilden şekile gir. Dayak mı istiyorsun sen? Normal doğru düzgün konuş babanla. Tamam baba ya. Dizimi niye kapattın? Dizim diye kapandı. Dizim. Oğlum. Öyle diziler izlemeyeceksin. Kore dizisi baba o. Kore. Tekrar açacağım ben o diziyi. Tekrar izleyeceğim yani. Ah tamam. Kardeşini bu odaya almış şunu izlerken. Ay gözünü kapa oğlum. Baba kedi burada durduruyor onları, merak etme sen. Saçma sapan şeyler izleme. Elimi yüzümü yıkayayım. Aa gözüme su kaçtı, gözüm yandı. <laughs> Gözüme su kaçtı. Neyse böylemesine yüzümü yıkarsam hiçbir şey olmaz. Nerede benim o fırçam? Heh buldum. Fırçamı aldım. Heh. Yüzümü yıkayayım şununla. Hı. Köpük köpük köpük. Bununla hiç köpüklenmiyor suratım ya. O zaman bununla. Ha. Tamam yüzümü yıkadım. Aa, suratım şahane oldu. Neyse. Oğlum yeter artık. Aynı sahneyi 10.001 kez mi izleyeceksin? Canım sıkılıyor baba, ne yapayım? Kapa şunu. Kapa televizyonu.
Tamam. Ne yapacağım baba? Anlamıyorum ki. Yatağı topladım. <laughs> Ay ben suratıma bakım yapmadım. Oğlum bugün sen kardeşini alıp basket antrenmanına gitsen. Anne gerçekten bana bunu nasıl dersin? Basket antrenmanına Lili alıp gitmek mi? Oğlum biliyor musun biz babanla tatile gideceğiz. Bugünlük sadece 1-2 saatliğine. Benim antrenmanım 3-4 saat. Sizinle gelsin Lili. Babaanneme bırakın, anneanneme bırakın. Allah Allah. Bana ne? Gelmeyecek o. Oğlum anne sözü dinle, biraz gelecek. Ben makyajımı yapıyorum, çıkıyoruz, tamam mı? Pekala. İlk önce yüzümü sileyim. Git. Yüzüme sürmeye başlayayım kremlerimi. Parfümümü de sıkayım. Oh bu tatil çok iyi gelecek ama Lili olursa değil. Ya benim ne suçum var arkadaş ya. Ben ne yapıyorum ki size sanki? Kızım gideceğimiz yerde deniz yok. Ben evde tek kalacağım ya. Havuzda yüzerim. Saçmalama kızım. Tamam abini almıyorsa biz birlikte gideriz. Tamam. Hadi çıkalım. Hemen mi çıkıyorsunuz? Yes! Hemen çıkıyorlar. Ay vah vah vah. Hemen mi çıkıyorsunuz ya? Oğlum. Biz çıkıyoruz. Bay bay. Allah'a emanet ol kuzum. Kuzum. Hadi gelin çıkalım. Çıkalım çıkalım. Yes, sonunda gittiler. Basket antrenmanına gideceğim. Yaşasın. Alex nerede kaldı antrenmana ya dostum? Evet ben de onu düşünüyorum. Alex'in gelmesi lazım artık. Biz burada tek başımıza antrenman yapamayız çünkü. Alex gelsin bakarız. Hoca dedi ki antrenman basketbol sahasında yapılarmış, burada yapılmazmış. Cimcime bir gitsene, uzaklaş ya Allah aşkına. Burası pota değil mi? Burası saha değil mi? Bir git. Rahatsız oluyorsan bizden git uzaklara. Allah Allah.
Hop, ya kokuşmuşlar ya. Ay. Her yeriniz kokuşmuş bu arada ya. İğrençsiniz. Oh, sonunda geldim antrenmana. Dur yavrum. Ne oldu? Siz antrenman yapıyorsunuz ya. Abla. Ben senin için şey hazırladım. Al bunu antrenmandan sonra yersin, tamam mı? Tamam abla, çok sağ ol. Bir tane de içecek al, seç. Tamam abla, şunu ağzımla tutturayım da seçeyim. Bunu alacağım. Teşekkür ederim abla. Rica rica, hadi koş koş. Ay. Koş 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 koş. Geldim. Ay, Alex geldi. Alex geldi. Alex. Alex geldi. Biraz daha kokuşmuşlar. Kokuşmayacak. Selam. Hadi gençler, maça başlayalım. Aa, geldi. Sonunda kokuşmuş. Sizsiniz be kokuşmuş. Alex'in neresi kokuşmuş? Her gün 12 kez banyo yapıyor lan bu çocuk. Nereden biliyorsun lan sen benim 12 kez banyo yaptığımı? 3 kez banyo yapıyorum. Alex tutturamadım yine. Çok yaklaştım. Lan 3 ile 12'nin arası. Boş ver, boş ver. Başlayalım o zaman Alex. Başlayalım gençler de. Birazdan dersimiz var biliyorsunuz değil mi? Biz buraya ders için gelmiyoruz ki Alex. Biz dersi başka okullarda yapıyoruz. Biz bitirdik bile derslerimizi. Ne? Biz yani burada oynamaya devam edeceğiz. Sen de orada ders işleyeceksin enayice. Aa, küfür etmeyelim ama lütfen arkadaşlar. Ağzından çıkar şu düdüğü ya. Çıkardık. Karnım çok aç, kahvaltı da etmeden çıktım. Bir basketbolcu günce sabah kalktığında 12 tane yumurta yemesi lazım. Lan abartma hay. Aa. Allah Allah. Tamam lan. Tış, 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 tış. Hoppa. Oo, çok güzel attın. Aa, nasıl yaptın? Çok güzel. Tabi yaparım oğlum da. Lan bunlar da atıyor aynı pası. Onlara da ooo falan desene. Yalakalık yapma, tamam zekiyim mekiyim de. Yalakalık yapma yani. Aa, ben istemedim. Okulun popüler çocuğu olsun, Allah Allah. Sanki ne yapmışım. Hadi hadi.
Devam. Hoppa. Oğlum pas atıyorum Alex. Pas. Oğlum sen niye pas atıyorsun? Sen atsana. Ya karışma. Hop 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 hop. Aa dediğim boyda işte. Ya bir kes ya Allah'ım ya Rabbim. Hoppa attım. Arkadaşlar Alex'in ders saati geldi, özür. Alex ders saatim mi geldi? Kıyamam. Öf. Görüşürüz arkadaşlar. Ben giyeyim üstümü. Merhaba abla. Geldim. Ver. Tamam canım benim. Canım, çiçeğim, gülüm, balım. Haydi git. Abla. Tamam hadi geç. Yürü yürü. Eşya al beş kulak. Ah. Oh oh. Sınıfımız dolmuş taşıyor maşallah. Atakan, Atakan. Efendim kanka. Efendim kankilaton. Atakan derste boş ver ya dersi mersi. Konuşalım Allah aşkına. Sana anlatacaklarım var. Oğlum anlat anlat. Basketle alakalı değil mi? Evet evet Atakan. Oğlum sen hiç nasıl sınava çalışmadan 100 alıyorsun? Öğretmen sınav yapacak bugün. Ne? Hiç çalışmadım ya. Ne yapacağım ben? Kanka zaten hep 100 alıyorsun çalışmadan. Herkesten zeki diyor. Boş ver. Tamam kanka. Çocuklar bugün sınav. Sınav var çocuklar. Arkadaşlar şimdi sınav kağıtlı değil. Sözlü sınav olacak. Sözlü, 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 sözlü. Sözlü sınav yapacağım. Şimdi aralara şöyle çizgi. Ay, buraya da çizgi. Evet yavrucaklarım. A, B, C. Çocuklar görüyor musunuz şu A, B, C'yi? Kaç kişisiniz? B, 4, 5, 6, 7. 7. Kim oynamak istemez? Hocam ben oynamak istemiyorum. Pekala. O zaman Atakan gel buraya yavrum. Sen de gel buraya Alex. Oğlum var ya sen çok şanslısın. Yabancısın ya. Adın Alex. Çok havalı lan. Hep Alex olmak istemişimdir. Kanka boş ver ya. Yabancı olarak doğmak da birazcık kötü yanları var tabi.
Şuraya fırlat gitsin. Gel bakayım yavrucuklarım. İnekle kuzu gibi olanlar. Ha işte ana gelin hadi hadi. İnekler hadi gelin. Geldik hocam. Siz bir grupsunuz, siz bir grupsunuz. Sen şu gruptan ol, sen şu gruptan ol. Hoppa. Sen de bu gruptan. Şimdi siz A grubusunuz. Ya Atakan'ın olduğu grup A grubu. Atakan. Burhan'ın olduğu grup yani benim hocam. Burhan'ın olduğu grupta B grubu. Tamam. Şimdi çocuklar ilk A grubuna yapıyorum. Hocam bu ne garip şey ya. Evet. Gelin çocuklar bekleyelim. Her çalıştınız değil mi? Evet çalıştık. Evet çocuklar matematik sınavı yapalım. Tamam hocam sorun. Bekleyin ben soruları şuradan hazırlayayım. Bakayım okuyayım. Çocuklar 75 çarpı 63 kaç eder? Hocam biliyorum hocam. Söyle. 4725 hocam. Nereden bildin çocuğum? Aferin yani. Heh. Aferin. Çocuğum peki. Şimdi Atakan'a soruyorum. Atakan 96 bölü 9 kaç eder? Hocam 10. 10 eder hocam. Peki kaç kalır? 6 hocam. Evet yavrum. Ay pardon 9 hocam. Neyse boş ver boş ver. Evet dedi. Peki sen yavrucuğum. Çocuğum. 32 artı 999. Hocam 1031. Aferin size. Siz sınavı geçtiniz. Tamam. Ben sana ayrıyetten sınav yapacağım çocuğum. Zaten F almışsın. Hadi geçelim. Hepsi doğru, hepsi doğru, hepsi doğru. Biz kazandık ki. Bence de. Atakan çıkar mısın? Ben oturacağım da oraya. Ha, tamam çekildim. Hocam sıra bizde mi? Sorular çok zor. Hiçbirisini bilmiyorum. Hadi bakalım. Çocuklar.
Soruyorum. 96 çarpı 333. Hocam 999 mu? Ne alaka yavrucuğum 999? Hayır tabii ki. Ben söyleyeyim mi hocam? 31. Ya yavrucuğum. Pardon, 311. Hayır yavrucaklarım. Doğru cevap neydi canım? Alex? 31.968 hocam. Aferin çocuğum. Sen gerçekten çok zekisin. Tamam. Sınavda bunu da bilemezsiniz artık. 6 artı 9. 14. 14. Hocam 16. Ya 15'ti ya. 15 dışı her şeyi söylediniz ya. Allah Allah. Bunu da bilemezseniz sizinle ne yapacağım ben? Neyse çocuklar. Sıra şunda. Çocuklar. Bunu bilemezsiniz şaşarım artık. Hocam kesin YouTube'da vardır bu. Çocuklar 2 artı 2 eşittir. Kaç yapar? Hocam 5. 5. 5. Çocuklar üçünüz de F eksi aldınız. Sınav bitti. A grubu kazandı. Atakan aferin yavrum. Sana da aferin yavrum Alex. Sana da aferin kızım. Hocam benim de bir adım var. Bana niye kızım deyip duruyorsunuz ya? Atakan diyorsunuz, Alex diyorsunuz, bana kızım. Benim de bir adım var. Allah Allah. Değil mi? Tamam boş ver, boş ver çocuğum, boş ver. Devam ediyorum. Devam, devam, devam. Devam ki, devam, devam, devam ki, devam. Hocam geçin yerinize hocam, hocam deme bana. 40 yıldır ne öğretiyorum size. 2 artı 2'ye 5 diyenleri de ne bileyim ya. Geç yerine ya. Talha ne yaptınız yavrum? Ne yaptınız gözümü? Ne yaptınız? Aa! A grubu tebrikler. Şimdi sıra sende. Smiley Gel geldim hocam. Sen C'sin. Ne? Benim de mi grubum vardı hocam? Soru şu. Önceki sınavdan sonra neyse. 9 99 9 9 9.
999 999 999 999 999 çarpı 9 kaçtır yavrum? Hocam 8 999 999 999 990. Sallama sallama, geçtin gidiyorsun, trilyarları geçiyorsun şu an. Hocam ya ne var yani, Allah Allah. Ne var yani sanki, Allah Allah. Sanki ne? Tamam lan. Bunu da bilemezsen artık kuzum yani sizden ümidi kestim ben. 5 artı 5. 5 artı 5 mi hocam? Evet. 55. Geç yerine. 0. 0 alanlar ağlarsa. Ha, yaşasın. Biz artı aldık. Sınava çok çalışmıştık. Annem beni gebertecek evde. Sana F kağıdı vermeme gerek yok yani. Sen zaten F almıştın. Tahtayı siliyorum, iyi dinleyin. Çocuklar. Siz benim sabrımı mı sınıyorsunuz? Çocuklar. Bu ne? Bekleyin. Hocam 4. A grubunun dediği. B grubunun dediği. 2 artı 2 buna göre 5. C grubu. Kızım sana göre ne? 2 artı 2. 22 hocam. Çocuklar sizce hangisi doğru? Yani bizimki hocam yani. Şimdi anladım ki ilk soruyu doğru yapmışız yani. Evet hocam doğru. Doğru hocam bizimki. Hayır benimki doğru. Görmüyor musunuz? Ha, hocam bizimki doğru. Çünkü 2 ile 2'yi yan yana getirirsek 4 olur. Burası nasıl bir okul ya? Biz liseyiz. Gerçekten 2 artı 2'yi mi öğreniyoruz? Çocuklar tabii ki 4 doğru cevap. 5 yanlış, 22 yanlış. Siz benim sabrımı sınıyorsunuz. Bir de doğru hocam ilk soru doğru falan diyorsunuz. Aa! Çocuklar sınav mınav bitti ya Allah aşkına. Çıkın çıkın. Sürüler çıkın. Hocam biz ondan çıkalım. Siz değil ya. Yavrum siz değil. Yani siz çıkın Atakan çıkın siz. Siz nereye? Siz daha ben çalıştıracağım. Çabalayacağım. Göreceksiniz. Gelin çıkalım dostlar.
Hı. Çok iyi yapmadık mı sınavı? Aynen. Hadi gelin çıkalım artık. Eve geldim sonunda ya. Koş koş koş. Abo. Üstümü değiştireyim. Hala dizi açık mı ya? Sarı saçlarına, mavi gözlerine kurbanım kurbanım ben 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 yine. Ya kapat şunu ya Allah aşkına. Of, ne yapacağım ben ya? Çok canım sıkıldı. Annemler gelmemiş. Acaba ne oldu? Annemler niye gelmedi? 4 saat sonra. La dursana. Ay. 4 saattir tabletle oynuyorum. Hala gelen yok, giden yok. Ne oldu ya? Allah Allah. Kadına bir şey mi oldu? Bir arayayım en iyisi. Ne yapayım? Alo anne. Alo, alo yavrum, ne yapıyorsun? İyiyim anne. Arkadaşlar devam part 2'de.